Ne olmuş buna ya? Vallahi inanamadım. Bence her şey bu kızın başının altından çıkıyor.
Ne bileyim yani ben de başta Didem'den pek hoşlanmadım ama okumuş aklı başında bir kız böyle şeyler yapar mı aklım almıyor.
Annem ne der hep? Bir kadın kocasını rezil de eder, vezir de. Bunlar rezil olmaya karar vermişler.
Kuzen çok üzgünüm. Onur'dan defalarca ben de özür diledim ama.
Canım.
Anne ya yardım etsene, kolum koptu.
Hediyeler senin tabii taşıyacaksın. Bana ne?
Ah, bu saatte nereye gidiyorsunuz kızım? Ne var sanki kalsaydınız?
Anneciğim kızma. Aklım Onur'da. Başı ağrıyor garibin.
O da ayrı bir mesele, yok başı ağrıyormuş, yok bilmem neymiş. Ben yemedim bu mazeretleri, haberiniz olsun.
Anneciğim ağrıyor dedim. Seher'cim arabaya kadar yardım eder misin?
Evet tabii ederim.
Sen önden git.
Gel.
İyi geceler anneciğim.
Kocana söyle geçmiş olsun.
İyi geceler.
İyi geceler kuzen.
Sen ne olduğunu biliyorsun, bana anlatmayacak mısın?
Bilmem ne bileyim ben yengecim.
Hepiniz cin oldunuz, adam çarpmaya çalışıyorsunuz. Yer miyim ben? Neyse, öyle olsun bakalım.
Ne utanmaz kızlar var ya. Ben varım yanında, görmüyor mu?
Yavaş.
Vallahi elinde olsa beni okyanusta boğup seni elimden alır ha.
Tamam. Kıskanınca ne kadar güzel oluyorsun kız sen.
Aa. Ay.
Karım beni öyle seviyor ki uçan kuştan bile kıskanıyor.
Ya ne kıskanması?
Ne yani? Kıskanmadın mı şimdi?
Kıskanmadım tabii.
Ya ondan saatlerdir konuşuyorsun kıskanmadın diye.
Ya ne kıskanacağım? Kıskanmadım. Kıskanmadım.
Kıskandın. Bal gibi de kıskandın.
Kıskanmadım.
Kıskandın. Kıskanç.
Uyuyan güzel. Kalkma vakti. Aşkım. Şşt. Sabah oldu.
Hmm.
Kalk hadi artık.
Mehmet ya uyuyalım işte.
Küçük hanım, buraya yatmaya gelmedik. Yapacak çok işimiz var.
Hmm.
Acele et bakalım.
Of. Ya Mehmet bana içki çok dokunmuş.
Hı. Merak etmeyin. Kocanız bunu da düşündü. Ayılmanız için gereken tedbirleri aldı.
Benim için mi bunlar?
Tabii ki kraliçem. Sizin için.
Çok teşekkür ederim.
Al bakalım. Dur bakalım. Önce bu içilecek.
Bu ne?
İç bakalım, iyi gelecek. İyi hissedeceksin.
Çok acıkmışım.
Al bakalım.
Ee, sen yemeyecek misin?
Senin elinden zehir olsa yerim canım karıcığım.
Gelmem diyen Defne'yi görmeliydin. Hediyeleri görünce gözleri yuvalarından fırladı. Gecenin bir vakti onca hediye kendi başıma taşıdım biliyor musun? He, babamız uyumuş olmasaydı bize yardım ederdi ama... O kadar da kal dediler. Sadece senin için geldim valla. Sense pirelerle dans ediyordun.
Canım çok sıkkındı. Uyumak en iyisi dedim, ne yapayım?
Onur. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Büyütüyorsun.
Büyüttüğüm falan yok Pınar. Kimsenin umurunda olduğunu da zannetmiyorum. Beni soran oldu mu mesela? Eminim kimse yokluğumu fark etmemiştir bile.
<laughs> Onur saçmalama, herkes sordu seni. Başı ağrıyordu, gelemedi dedim. Kimse de yutmadı tabii bu bahaneyi.
<laughs> Laf olsun diye sormuşlardır. Adet yerini bulsun diye. Bir damadımız var, onu da soralım. Ee, figürasyona iyi davranmak lazım değil mi?
Onur senin kafana saksı mı düştü? Figürasyon, migrasyon, iyice saçmalıyorsun valla. Ay seni ne kadar severler biliyorsun. Salak Berk iki laf etti diye. Allah'ım yarabbim ya. Hemen o gerizekalıya haddini bildirdim, merak etme sen.
Ne yaptın?
Berk'e haddini bildirdim. Konuştum.
Ne dedin? Ne yaptın sen Pınar?
Saçmaladığını, kendine gelmesini ve senden özür dilemesini söyledim. Hoş pek kendinde değildi ya. Salak.
Seninle bir sorun olmadığını söyledi bana. Derdi başkaymış. Rezil olmak istiyor kas kafalı. Aman bırak olsun ne hali varsa görsün gerizekalı ya.
Pınar sen ne yaptın? Nasıl böyle bir şey yaparsın? Benim ağzım yok mu? Benim aklım Berk'le konuşmaya basmıyor mu? Senden böyle bir şey isteyen oldu mu Pınar?
Hayatım benim kötü bir niyetim yoktu ki. Kuzenimle konuştum sadece.
İşte sen böyle davrandığın için herkes senin gölgenin altında ezildiğimi, yaşadığım hayatı hak etmediğimi düşünüyor. Kalkmış benim adıma hesap soruyorsun. Sana ne ya? Çocuk muyum ben?
Aşkım dayanamadım. Ne yapsaydım? Belki görünce ben onunla sadece konuşmak istedim.
Pınar, benim işlerime karışma. Bırak da kendi hesabımı kendim sorayım. Afiyet olsun.